Cennetin Çocukları 21. Arafköy'de fırtına dinmek bilmiyor. İskender'in etrafındaki çember her geçen gün daha da daralıyor. Yeni bölümde yalanlar ve gerçekler arasındaki ince çizgi, bıçak sırtında. İskender, Kamil'in yerine geçtiği bu tehlikeli oyunda en büyük hatalarını yapmaya başlıyor. Cennet Ana, oğlunun gözlerindeki yabancı bakışı. Değişen kokuyu artık daha fazla göz ardı edemiyor. Bir anne gerçekten kandırılabilir mi? İskender'in yaptığı küçük bir hata Cennet Ana'nın şüphelerini ateşle buluşturacak. Şeref ise iktidarını kaybetme korkusuyla daha da saldırganlaşıyor. Kamil'i ezmek için kurduğu tuzakta beklemediği bir duvara çarpacak. Çünkü karşısında eski sessiz Kamil değil, gözünü karartan, sokağın kurallarını bilen İskender var. İskender'in o anlık refleksi Şeref'in kafasında korkunç bir soruyu uyandıracak. Bu adam gerçekten Kamil mi? Ve gönül İmkansız bir aşkın ortasında karşısındaki adamın cesaretine hayran kalırken, İskender vicdanı ve aşkı arasında sıkışıp kalacak. Geçmişin gölgeleri İstanbul'dan Arafköy'e sızarken, İskender için artık geri dönüş yok. Maske düşecek mi? Yoksa İskender herkesi şok edecek bir hamleyle oyunu tersine mi çevirecek? Yeni bölümde Arafköy'de büyük bir devrim yaşanacak.